Dur çıksın çıksın.
Tamam, sakin sakin sakin.
Sakin bırak çıksın.
İyi. Şükür bir şey yok.
Gel abi. Yavaş yavaş yavaş.
Gel gel bu tarafa uzaklaş oradan gel.
Sağlık bu tarafa
Geniş al, geniş al. Yok yok. Oradan değil, oradan değil. Arka kenardan. Gel abi, gel Hakan.
Şunları alın.
Teşekkür ederim.
Nasıl oldu bir anlatabilir misiniz?
Ya orada yürüyordum zaten. Önümden iki tane kadın geçti böyle. Ben de onların arkasından yürüyordum. Bir anda düştüm. Nasıl oldu ben de bilemedim. Sonra da hatırlamıyorum nasıl düştüğümü.
Kaçarken birilerini gördünüz mü?
Ben görmedim de eşim görmüş.
Anladım.
Nereden geldiniz?
Biz buralıyız, İstanbul'da oturuyorduk. Öyle gezmeye gelmiştik.
Olmak istemiyorlar altınlara. Bizi caydırmaya çalışıyor, göndermeye çalışıyorsun.
Çekerler herhalde ya.
Bak şurada oynamıştı sanki.
O alttaki çalışmadan dolayı.
O taraftan geçme. Bu taraftan O taraf boş.
O taraf boş birader.
Bak şimdi arka tarafım var ya.
Şimdi tamamlayayım, bana müsaade et. Bir gerileyebilir misin?
Gel Muhammed, bu tarafa gel. Tamam gel.
Tamam abi.
Giriş oradan.
Gel lan şuradan yer var.
Abi bura açılacak mı? Yok.
Ne yaptın Kadir abi?
Ver Servet, ver ver ver. Bir dakika dur. Emrah Başkan buraya gelip gittiyse bu kapı kapalı.